Rüya oyuncaklarını toplarken Lindy yanlışlıkla peluş tavşanı düşürdü. Tavşandan yayılan sihirli ışıkla Rüya kendini oyuncaklar ülkesinde buldu. Oyuncaklar ülkelerinin mutluluğunu sağlayan kayıp kalpin kaybolmasına üzülüyordu. Rüya ve Lindy kalbi bulmak için dev oyuncak treniyle yola çıktılar. Tren pamuk şeker bulutlarının arasından geçerken Lindy ipuçlarını koklayarak buluyordu. Nihayet bir müzik kutusunun içinde parlayan kalbi keşfettiler. Kalp ışık saçınca ülke yeniden renklenir, oyuncaklar sevinçle dans eder. Rüya ve Lindy gülümseyerek birbirine sarıldı, görev tamamlandı. Sabah olduğunda Rüya yatağında uyandı, Lindy kucağında uyuyordu. Oyuncak tavşan ise sanki ona teşekkür eder gibi gülümsemekteydi.